Merhaba arkadaşlar, iki bin on altı L Y S Edebiyat Soru Tahmin Notu iki ile tekrar soru tahmin notlarımıza devam ediyoruz. Dünya roman tarihinde kahramanın adı verilmeyen ilk roman Peyami Safa'nın yazdığı dokuzuncu Hariciye Koğuşlu adlı romanıdır. Önce İngilizce olarak kaleme alınan ve daha sonra yazarı tarafından yeniden Türkçe'ye çevrilen Sinekli Bakkal adlı romanın ilk adı Soytarı'nın Kızı'dır, Halide Edip Adıvar'a ait. İntibah romanının ilk adı Son Pişmanlık'tır. Bu İntibah romanın bir diğer ismi de Sergüzeşti Ali Bey diye de tabir kullanılır. Cumhuriyet döneminin son büyük Karagöz ustası Hayali Küçük Ali'dir. Şeyh Muhammed Küşteri Karagöz oyununun kurucusu ve en büyük ustasıdır. Modern hikayenin yolunu açan ilk eser Aziz Efendi'nin yazdığı Muhayyelattır. Yanlış batılılaşmayı anlatan ilk roman Felatun Bey ve Rakım Efendi'dir. Bildiğiniz gibi Ahmet Mithat Efendi'ye ait. Sodom ve Gomorra, Ürdün'de günahkarlıkları yüzünden Tanrı'nın gazabına uğrayarak yerle bir edilmiş iki şehrin adıdır. Biliyorsunuz Sodom ve Gomorra Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait. Kadı Burhanettin şiirlerinde mahlas kullanmamıştır. Adalar şairi olarak bilinen sanatçı Tahsin Nahit'tir. Mahmut Makal'ın Bizim Köy adlı incelemesi UNESCO tarafından ödüllendirilmiş ve bu inceleme bu incele, ödüllendirilmiştir. Bu incelemede köy ile ilgili notları ve mektuplar yer alır. Aynı zamanda Mahmut Makal edebiyatımızda köy edebiyatı çığırını başlatmıştır. Dikkat edelim, genel olarak bilinen bir sanatçı değil ve genel olarak kitaplarda da yer verilmez ama dikkat edin, edebiyatımızda köy edebiyatı çığırını başlatmıştır diyoruz ki dikkat edin, UNESCO tarafından ödül de almış. Yani bu sanatçının önemini de anlatmakta yeterli. O yüzden Mahmut Makal'la ilgili bu kadar bilgi yeterli. İlk beyti kafiyeli gazellere musarra denir. İlk otobiyografik roman Peyami Safa'nın yazdığı dokuzuncu Hariciye Koğuşu adlı romandır. Yıllardır Nobel'e Yaşar Kemal aday gösterilmiş ama alamamıştı. Bu yüzden de Yaşar Kemal için en çok Nobel alamayan Türk yazarı diye tabir kullanılır. Ki dikkat edin, Yaşar Kemal'i yeni kaybettik biliyorsunuz. Usta, büyük sanatçıdır. Ve yani sorulma, hayatını yeni kaybettiği için sorulma ihtimali vardır ve dikkat edelim bu en çok Nobel alamayan Türk yazarı tabirine. Manzum hikaye tarzında yazılmış şiirlere baktığımızda. Şimdi manzum hikaye şu demektir. Bunun en güzel örneği Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı'dır. İstiklal Marşı'na baktığınızda görünüş olarak şiirdir ama şiirin içine girdiğinizde bir sürü olaylar anlatır. Daha doğrusu İstiklal Marşı tam bir tarih kaynağı gibidir. Dikkat ederseniz orada ne yaşadıysak her şeyi o dizelerde anlatmıştır hemen hemen. O yüzden buna manzum hikaye deniyor. Yani şiir gibi görünen ama içinde olaylar anlatılan şiirler demektir. Bunlara örnek verecek olursak Mehmet Akif Ersoy'un dediğimiz gibi İstiklal Marşı olabilir. Küfe adlı şiir olabilir. Tevfik Fikret Balıkçılar şiiri, Faruk Nafız Çamlıbel'e ait Duhan Duvarlar, Orhan Veli'ye ait Nasrettin Hoca hikayeleri.
Varlık Dergisi ile ilgili bilgilere baktığımızda yoktan var etme çabasından ilham almışlardır. bin dokuz yüz otuz üçte yayımlanmaya başlamıştı. Sahibi Yaşar Nabi Nayır'dır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kültür Bakanlığı Büyük Ödülüne layık görülmüştür ve en önemli özelliği ise en huzurlu, en uzun ömürlü edebiyat dergimizdir. Dikkat edelim, Varlık Dergisi en uzun ömürlü edebiyat dergisidir. Aynı zamanda Cengiz Dağcı'nın ve Cengiz Aytmatov'un Türk okuru tarafından tanınmasını sağlayan dergidir. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır şiiri Mithat Cemal Kuntay'a aittir. Şimdi dikkat edelim, bu şiiri sorarken Ö S Y M sormak isterse nasıl sorabilir? Şimdi şiiri bu, bu kısımlarını ve diğer kısımlarını verir. Bir dörtlük bir şey, belli bir kısmını verir. Ondan sonra bu şiir aşağıdaki sanatçıların hangisi ait olabilirdir? Yani Ö S Y M şunu da yapabilir. Çünkü bu şiir halk tarafından bilinen bir şiir ama genel olarak şiirin sahibi bilinmez. O yüzden kime ait olabilir diye bu tarz bir soru sorabilir. Dikkat edelim. Yakup, Yakup Kadri Kiralık Konak adlı romanında kendi sanat anlayışında meydana gelen değişimi roman kahramanı Hakkı Celis üzerinden anlatmıştır. Latife Tekin'e ait olan Sevgili Arsız adlı ölüm önemlidir. Babamın Bavulu Orhan Pamuk'un iki bin altı yılında Nobel Ödül Töreni'nde yaptığı konuşma metninin başlığı ve aynı zamanda içinde ya-, farklı yazılarının bulunduğu kitabının ismidir. Stockholm konser salonunda düzenlenen törende Orhan Pamuk'a ödülünü İsveç Kralı on altıncı Carl Gustaf takdim etmiştir. Dikkat edelim. Babamın bavulu tabirini, yani ne olduğuna dikkat edelim. Aruza'da yazılan halk edebiyatı nazım biçimlerine baktığımızda Semai, Vezne Aher, Selis, Kalenderi ve Divan'dır. İlk köy şiirini Muallim Naci yazmıştır biliyorsunuz. Köylü Kızların Şarkısı. Yanlış batılılaşmayı işleyen bazı romanlara baktığımızda Felatun Bey ve Rakım Efendi, Araba Sevdası, Şıp Sevdi, Mürebbiye, Kiralık Konak, Yaprak Dökümü, Sözde Kızlar ve Fatih Harbiye'dir. Divan edebiyatında en çok gazel yazan üç kişi Edirneli Nazmi, Zati ve Muhibbi'dir. Kol oyunu, meydan oyunu ve zuhuri isimleri orta oyununu ifade etmek için kullanılır. Ali Haydar Türk Edebiyatı'nda ilk trajedi yazarıdır. Sergüzeşte Perviz, İkinci Ersas ve Rüya Oyunu adlı tiyatroları vardır. Gave-i Zalim takma adını Hüseyin Suat Yalçın kullanmıştır. Vüsat Orhan Bener'in eserlerine baktığımızda Ihlamur Ağacı ve İpin Ucunda adlı oyunları, Siyah Beyaz ve Dost adlı öyküleri vardır. Önemli bir sanatçı, dikkat edelim. Abbas Sayar'ın eserlerine baktığımızda Yılkı Atı, Çelo, Can Şenliği romanlarıdır ve bu romanlarda aynı zamanda ödül almıştır. Çağımızın Nasreddin Hocası tabiri Aziz Nesin için kullanılır. Bilge Karasu'nun eserlerine baktığımızda Troya'da Ölüm Vardı, Uzun Sürmüş Bir Günün Akşamı, Göçmüş Kediler Bahçesi, Kısmet Büfesi öykü türünde yazdığı eserleridir. Samim Kocagöz'ün eserlerine baktığımızda Kalpaklılar, Dolu Dizgin, Mor ve Ötesi, Yılan Hikayesi roman türünde yazdığı eser, eserleridir. Özellikle Kalpaklılar ve Dolu Dizgin çok çok önemlidir ve bunun yanında Sam Amca adlı öyküsü de vardır.
Füruzan'ın eserlerine baktığımızda Parasız Yatılı adlı hikayesi vardır ve o hikaye ödül almıştır. kırk yediler adlı romanı vardır ve bu romanı ödül almıştır. Salah Birsel'e geldiğimizde Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu ve Boğaziçi Şıngır Mıngır adlı anıları vardır. Mithat Cemal Kuntay'ın eserine baktığımızda Üç İstanbul adlı bir romanı vardır. Dikkat edelim, önemli. Kemal Bilbaşar'ın eserlerine baktığımızda Cemo, Memo, Yeşil Gölge, Bedoş, Zühre Ninem roman türünde yazdığı eserleridir. Faik Baysal eserlerine baktığımızda Sancı Meydanı hikayesidir ve ödül almıştır. Sarduvan romanıdır, ödül almıştır. Dirina'da Son Gün romanıdır. Şeref Taşlıova'ya ait Gönül Bahçesi adlı şiir kitabının, yani Gönül Bahçesi adlı şiir kitabı Şeref Taşlıova'ya aittir. Muzaffer İzgü romanlarına baktığımızda dikkat edelim, bu sanatçılar önemli. Muzaffer İzgü romanları Halo Dayı, Zıkkımın Kökü, Gecekondu ve İlyas Efendi. Zekir Ömer Defne'ye ait olan Kardelenler şiir kitabı önemlidir. Nezihe Meriç'e ait olan eserlerine baktığımızda, Nezihe Meriç'in eserlerine baktığımızda Korsan Çıkmaz, Korsan Çıkmaz adlı romanı vardır ve roman, bu roman ödül almıştır. Bir Kara Derin Kuyu ve Yandırma adlı hikayeleri vardır. Bu, bu hikayelere ödül almıştır. Manas Destanı'nda Müslüman Kırgızlarla putperest Kalmuklar arasındaki mücadele anlatılır. Bu destanda destan kahramanı Ermanas'ın İslamiyet'i yaymak için verdiği mücadele anlatılır. Önemli güzel bir bilgiye geldik. Karacaoğlan edebiyatımızda en çok varsağı yazan ve halk şiirinde ilk kez özel isim kullanan aşıktır. Nev Yunanile geldiğimizde, ya diğer ismiyle Havza Edebiyatı'na özellikleri nelerdir? Eski Yunan edebiyatını örnek alarak batılı bir edebiyat oluşturmak isteyen bir harekettir. Yakup Kadri ve Yahya Kemal'in benimsedikleri bir faaliyettir. Bu harekete Havza Edebiyatı da denir. Sebebi ise eski Akdeniz uygarlığını örnek almalarıdır. Yahya Kemal'in Sicilya Kızları ve Biblos Kadınları adlı şiirleri ve Yakup Kadri'nin Siyah Saçlı Yabancı ile Berrak Gözlü Genç Kızın Sözleri başlıklı yazısıyla sınırlı kalan ve edebiyatımızda etkisi pek olmayan bir hareket olmuştur. Şimdi bu edebiyatla ilgili sorulacak kısım şudur. Nev Yunanlık dendiği zaman en azından ne olduğunu bir cümleyle aklınıza tutarsanız bu bile sizi götürür. Yani bu bile sizin işinize yarar. Yani eski Yunan edebiyatını örnek al- alarak batılı bir edebiyat oluşturmak isteyen bir faaliyettir, bir harekettir. En azından bu bilgi aklınıza kalırsa sizin için iyi olur. Nailik, diğer ismiyle Nesli Ati'ye geldiğimizde, ulusal edebiyatın oluşmasını milli geçmişe bağlayan bir hareket olan Nailik, ikinci Meşrutiyet ile baş, ikinci Meşrutiyet ile başlayan ulusçuluk akımının etkisiyle ortaya çıkmıştır. Bir nevi milli edebiyat gibidir yani. Halit Fahri, Selahattin Enis, Hakkı Tahsin, Orhan Seyfi, Yakup Salih, Hasan Said gibi gençler bu harekette yer almıştır.
Mevlana ve Yunus Emre'yi örnek alma ve onlar gibi şiir yazma peşinde olan Nailer edebiyatımızda Nev Yunanilik gibi etkisi pek olmayan bir hareket olmuştur. Yani az önce Nev Yunanlı'yı da söyledik. Nailikle ilgili, Nailerle ilgili de, Nailikle ilgili olarak da aklımızda en azından kalması gereken bunlar da hani Nev Yunaniler nasıl ki Yunan edebiyatını örnek alıyorlardı. Nailerde de milli edebiyat oluşturmak için ulusal edebiyat oluşturma amacındalar. En azından bunu bilmeliyiz ve Mevlana ve Yunus Emre'yi örnek alarak şiir yazma amacındadırlar. Tabii ki başarılı olamamışlardır ama en azından bu hareketin bir iki cümleyle bilinmesinde fayda var. Evet arkadaşlar, ders anlatımımızın son, daha doğrusu soru tahmin notu iki videosunun sonuna geldik. Web adresimiz harunardiç nokta org, Facebook adresimiz ise harunhoca tire harun ardıç. Diğer videolarda görüşmek üzere.